Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi kendi çatımızdayız. Ama kuşlar babamın kuşları, Mardinler. Aralarına iki tane şöyle iki tane bangok attık. Babam uçan kuş dedi bana. Bir tane baska verdik. Gördüğünüz gibi bir baska da burada var. Mardin'in içinde baskar olmaz dediğinizi duyuyorum. Ama bize kuş olsun. Şöyle bir ufaktan da duvara kaldırayım. Babama bir tane de arka tepe attık buraya. Gördüğünüz gibi kuşlar güzel. Şu sabuni Mardin güzel saatlik. Şu miski geçen gün geldiğimiz yakaladık. Gördüğünüz gibi kuşlar böyle babamın. Şöyle bir yer yapmış. Onu da göstereyim. Şöyle bir yer yapmış kendine. Güzel. Buraya da kapı yaptık. Bu kapıyı da görmediniz siz. Kapıyı da göstereyim. Hatta şöyle geniş açıdan alayım. Kapıyı komple görün. Yani buradan girip çıkıyorlar. Emir'in eski kuşlarının yerine kapı yaptık. Emir varken niye yapmadık? Çünkü Emir'i hiç sevmiyorduk. Gitsin diye her gün dualar ettik. O da gitti. Gittiği günden de beri de gelmiyor arkadaşlar. Kendi bilir, sağlık olsun. Bize gönül koymuş galiba. Dedenin Mardin'de de böyle. Yanında Arda var. Arda ne haber?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi, bayağıdır yoksun ekranlarda.
Evet abi ya, uzun zaman oldu.
Ekranları başında seni izleyenler için ne demek istiyorsun?
Abi ne diyeyim şimdi?
Sen bana şeyden önce dedin ya abi zor soru sorma diye.
Evet abi dedim.
Ben sana bilerek zor soru soruyorum. Nasıl?
<laughs>
Onda kadar karaktersizim ya. Anlat bakalım. Kuş besliyor musun? Ne yapıyorsun?
Devam abi, öyle değişen bir şey yok, aynı. Futbola devam. Hayat devam ediyor. Güzel yani.
Kaç tane uçuruyorsun?
Abi karda çok kaçırdık ya.
Kaç tane gitti? Söyle bakalım.
24 tane kaçırdık.
24 tane karda kuş kaçırdın. Döne döne mi gittiler?
Aynen öyle abi ya. Hava böyle günlük güneşlikti. Bir anda
Onlar demek ki senden sıkılmışlar. Gitmeye yer arıyorlarmış.
tipiye kapandı hava.
He?
Sağlık olsun abi. Devam. Beslemeye devam.
Beslemeye devam edeceksin.
Aynen öyle abi.
Bırakmam ben bu işi peşin diyorsun.
Giden gitti abi ya.
Şimdi uçurmalık karga mı arıyorsun?
Yapacak bir şey yok. Yani bakalım bir 20-25 tane daha yapalım.
Arkadaşlar Arda uçurmalık karga alıyor. Elinde ben bu kuşları satacağım diyen varsa bize yorumlara yazsın. İrtibata geçelim, Arda alsın.
Aynen öyle ama fazla da öyle olmasın kuşlar yani.
Kuşlar şey değil ya.
Yani öyle dinç olsunlar biraz da.
Arkadaşlar uçkun kuşlar yalnız fiyat böyle abartmamak şartıyla karga yani sonuçta uçurmalık kuş.
Aynen öyle.
Yani çocuk da genç çocuk kuşçuluğa başlasın.
Cinsi belli olmasın, sıkıntı yok ya. Renkli olsun.
Tamam Arda. Başka bir isteğin var mı?
Yeter abi.
Güzel de bir krema şey attırayım üzerine.
Teşekkür ederim abi.
Tahin pekmez attırayım ye. Ha?
<laughs>
Olur mu? Sen nereye gidiyorsun?
İyiyim abi.
Evet arkadaşlar burada da Emir var. Gördüğünüz gibi Emir ne haber?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Görüşmeyeli nasılsın?
İyi abi.
Ya hep arkandan konuşuyorum seni biliyor musun?
Ha, biliyorum biliyorum abi.
Biraz önce duydun sanki.
Evet.
Tüh be nasıl yaptık?
<laughs> İyi abi vallahi ya.
Ne haber, iyisin?
Ben yani uçum yok.
Kuşçuluk yapıyor musun?
Damızlık.
Uçumu bıraktın.
Damızlık. Birkaç tane kargam var, onları üretiyorum abi.
Tamam. Ne var kargan?
Ben senin kümeslerini çekmiştim değil mi?
Karabaşlarım var. Çektin abi.
Ondan sonra onları ne yaptın?
Abi oradan çoğunu çıkardım. Az bıraktım kendime. Bir verim alayım diye az bıraktım.
Hı hı.
Çıkardım kuşlar da güzel kuşlardı ama verim almak için az bıraktım. Artı şu an postaya geçtim. Kelebeklerim var karabaşlarım. Ondan sonra Endülüs posta, Ardizio postalar, opallerim var. İspanyol postalarım var. Şu an onları üretmeye başlıyorum, çalışıyorum.
Şimdi bizim gibi Emir eski kuşçular şey diyor. Böyle eski abiler. Sen şu isimleri say ne bir daha say. Opel.
Endülüs, Endülüs, Ardizio.
Endülüs. Arkadaşlar Opel Posta şey Posta değil mi?
Aha.
Endülüs.
Endülüs, Ardizio.
Ardizyol. Arkadaşlar eski abilere soruyorum ya Allah için.
Var. İspanyol.
Bu kuşların isimlerini ben ilk defa duyuyorum. Yani bu Emir sayesinde çoğunu öğrendim de Ardizol, Mardizol. Ben ne bileyim bizde vardı tip baska, kelebek, bango yani Mardin. Böyle dolapçı bile sonradan geldi biliyor musun? İnanmazsınız. Dolapçı bile yani ben ilk dolapçıyı yakaladım. Recep'i aradım. Bu ne lan dedim. Kanka dedim tip dönüyor bende. Kırmızı yakaladım bir tane böyle. Tip dedim dönüyor mu dedim. Tip değil bu falan filan. Bayağı bir karıştırdık. Bu da böyle bir anıydı. Başka ne var anlat. Dinliyorum seni.
Öyle abi buradan aldıklarımın çoğunu bıraktım zaten biliyorsun verdim.
Ha buradan aldığın kelebekleri ne yaptın onu soracaktım.
Abi bir kısmını damızlıkta koydum. Yani dönen kuşları damızlığa koydum.
Hı.
Geri kalanları öyle işte hediye ettiğim oldu. Elimden sattığım oldu. Çıkardım yani.
Ben senin Arap kelebeği uçururken sinek de iniyor. Babam diyor ki hangi Arap kelebek diyor. Emir'in Arap kelebek diyorum. Yani sen gittin ama adını burada bıraktın kardeşim.
Kırmızılar oraya. Kırmızılar gelmemiş. Bir tane bizim Erdoğan abi var. Ona hediye etmiştim kırmızıları.
Sor dedi mi sen? Bir gitmiş mi diye sor dedi mi?
Ne? Bayağı baktı. Sordu. Dün sordu işte. Ben bugün baktım işte yok. Yok gelmedi kuş.
Hı.
Ama kuş değil buraya arıyor abi kuş.
Belki de gelmiştir Emir.
Buraya bulamaz.
Tamam.
Ya yakalandı.
Bulamaz yakalamışlardır.
Yakalamışlardır abi. Dün dışarıda kalmıştır o.
Bana gelse inerdi buraya.
%99.9. Tabii, hadi o zaman ne yapıyoruz?
Ne yapıyorsun?
Arda var.
Onun kanadı yok lan. Çok kötü kaldırdın. Hepsi konar. Yana kaldır yana. Yana kaldır şeyi. Sopayı kaldır sadece. Vurma lan vurma lan. Oğlum çok... Aa, Arda senin kuş kalktı yola.
Emir abi koş.
Kaldı dedin yana mı dedin ya?
Yok lan. Uf çok kötü vurdu kendini.
Bitti mi?
Emir abi.
Sokağa düşmedi ama herhalde.
Emir abi koş.
Yok düşme.
Vay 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 vay. Emir abinin gargaları.
Saatliği de kaldırmış. Yo duvarda mı duvarda?
Bunlar yalancı oyuncu mu?
Ufak ufak yemlesin, atlasınlar yere gelsinler bari. Gel Arda bu tarafa oğlum. Belki gelin nereye? Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Bu kelebek Mardin ya. Mardin kelebek yok. Bana onu Mardin diye verdiler, tamam mı? Bakmadım. Hiç bakmadım. Kuşu aldım attım. Kelebek.
Mardin ama.
Kelebekliği verdim. Onu hayvan çatır çatır oynuyor. Evet sen de bak Mardin'miş.
Ulan baksana.
Çok damarlı bir kuş ama.
Ha.
Şundan bahsediyoruz arkadaşlar. Şu mavi var ya.
Arap mı abi?
Ara matarap.
Matara.
Ha.
Her yere kondular. Evet, yan tarafta var.
Gel gel.
Şurada var. Şu miskiyi yakaladım. Maşallah damdan dama güzel geziyor. Hiçbir damı boş geçmiyor. Geçse hatırı kalır.
Karıştırma yapalım.
Çağır çağır. Çağır gelsinler.
İndir ya. Gel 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 gel. Leylek yok leylek. Gel gel.
Vay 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 vay.
Gel gel gel.
Hiç gelmeye niyetleri yok. Yeni yerlerine alıştılar bu arada. Yeni yerlerini çok seviyorlar. Arda kamera açısından mı çıkıyor? Bana mı öyle geliyor?
Kameradan kaçıyor.
Eğer öyle yapıyorsan seni zoomlarım bak. Yemin ederim zoomlarım.
Yok abi, niye kaçayım?
Ne bileyim böyle arkalarda geziyorsun da.
Yok abi, kenarda dur demedim mi?
Eğer hissedersem seni vallahi zoomlar, saçma sapan sorular sorarım sana.
Gel gel gel.
Yaparım biliyorsun.
Biliyorum abi, yaparsın.
Yaparım bilirsin. Evet, bu da Emir'in kulağı arkadaşlar. Gel. Emir sen kaç yaşındaydın kardeşim?
35.
35 yaşında mısın?
İzmir.
Sakallar beyazlamış. Beyazlarını yakacak gibi yapıyor.
Beyazladı abi. Yaşlandık. Yarı yol geçtik.
Evet, Emir'e evlenme düşüncesi var mı?
Kısmet nasip.
Magazinsel sorular <laughs> soruyorum. Evlenmeyi düşünüyor musun kardeşim?
Nasip kısmet abi işler.
Esra Erol'larda.
İyi bir kısmet bulursan evlenir misin?
Bir tane Mustafa var, biliyor musun abi?
Seçiciyim abi.
Bir dakika. Kim o Mustafa?
Mustafa var ya, biliyor musun? Esra Erol'daki.
Ha biliyorum biliyorum. Çok eski şey hali. Bana bak, bir şey soracağım. Seçiciyim derken bir kadında aradığın özellikler neler?
Kalsın abi onlar bende.
Önem verdiğin şey ne? Bir numaralı şeyi söyle, bir daha soru sormayacağım.
Kadın olması. <laughs>
<laughs> Nefes alması.
Dürüst abi. Dürüst olacak.
He?
Dürüst olacak.
Dürüst mü olacak?
Yani içi temiz olsun yeter abi. Gönlü temiz olsun. Gönlü hoş olsun yeter.
İç temiz olsun. Sabunlanıyorsa her gün. <laughs> Gerçekten öyle. Bu zamanda dürüst olması yeterli ya. Peki bir şey soracağım. Dış güzelliğe önem vermiyorum. Ayağı yapma.
Dış güzelliğe önem verdim.
O kadar da değil tabii.
Ha?
O kadar da değil tabii.
Ha, bir de güzel olsun değil mi?
Tabii canım abi.
Bak bu şartlar var sayılır ha. Dinine kitabına bağlı olsun. O zaman Emir sana kısmet diyelim kardeşim, ne diyelim?
Sen
Yok abi ben şu an keyfim yerinde, kafam rahat.
abi sen öyle istiyorsun da kız isteyecek mi?
Arda zaten 2 sene sonra saçın kalmayacak, konuşma.
Benim kalır abi benim saçım.
Bakalım Arda'nın saçını bir inceleyelim.
Benim saçım kalır abi.
Bakalım.
Niye kıskandın ki şimdi sende yok diye?
Bunu ben kıskanmadım.
Yani.
Sözü var.
Hayda.
<laughs>
Arda kadarken saçı yok muydu senin?
Keramet diye bir söz var. Onun saçları ne abi? Benim saçım gür ya.
Tam vardı ama değil mi?
Benim de gürdü.
Vardı abi.
Arda'nın sana şu anda laf etmesi boşuna yani o zaman.
He.
Tamam abi 2 sene sonra konuşalım o zaman.
Üf, Mardin'e bakın arkadaşlar. Ha, o kadar o kadar, elleme elleme.
Kümese kadar iner o.
Yok, döne döne inecek şimdi bak.
İddiaya girelim mi? Kümese kadar girer.
Bakalım.
Biliyor musun iddiayı Hakan abi?
Tamam hadi gir abi, hadi gir gir. Neyine giriyorsun hadi.
Kümese kadar iner o kuş. Bak çatıya değil direkt kümesin içine girecek.
Ha. Bir ara şunu hatırlat da bir taklatsın Arda.
Girmeyecek.
Ha.
Takla. Aha attı.
Kümese giremedi be. O takla atması.
Neyine girmiştik ki?
Hayır. Takla atması değil mi işte? Haydi.
Yılmaz Erdoğan gibisin lan, takla atmayınca da kızıyor ama.
Haydi. Haydi.
Hadi gel, hadi gel.
Taklatmaya önemli yok.
Gel, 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 gel.
Gel olsan bari o.
<laughs> Hayır abi. Hayır.
Sen bendeki şu kalbi. Evet. Yok ya, Emir'den düet yapılmaz arkadaşlar. Şimdi bunu hemen iftardan önce atayım. En azından iftara kadar size bir 15-20 dakika geçiştirir herhalde büyük ihtimalle.
Bu ne ya? Bu Van Mardin mi abi?
Kuş. Vay vay vay, yakaladım miskiye bak ya. Çok güzel kuş. Nerede?
Aha o ne lan öyle? Sıkıyor.
Siyah karga.
Kargaymış galiba.
Sabun da geliyor arkadaşlar. Ayağı yok ama güzel oynuyor. Bak şimdi. Bak ayağı yok. Bu kadar. Oyunda bu kadar. Bu kadar. Bu kuşu al şeye git. Caminin önünde bu böyle geçsin. Sana para verirler. <laughs>
Haydi oğlum girin içeri artık hadi.
Oğlum sazlı var. O beyaz geliyor bak, sazlı orada. Bir de koca kafalı miski de çıkmış oraya.
Haydi.
Arkadaşlar bunları açıyoruz, eğleniyoruz, eğleniyoruz ama yani güzel kuşlar. Bunlarla takılıyor.
Baba baba.
Vay zahmet oldu ya. Bu arka tepenin eşi.
Yavrum benim be.
Şimdi arka tepe orada tek kaldı.
O da gelecek şimdi. Küt diye çekilecek. Ne yapayım öyle?
Şuraya bir avuç atsana, atlasınlar. Şu sabunu. Evet, beyaz tekrar oraya çıktı. Eşi orada. Dedenin Mardin'de de böyle arkadaşlar.
Gel. Bini bin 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 bin.
Burada da dedenin tipleri var. Şurada. Hani bu kümesleri ne yaptın diye merak ediyorsanız şöyle göster. Dede buraya tiplerini koydu. 4 tane tipi var burada. Ben de buraya, buraya, Benim uçan şu vedalaşıyor. En iyi uçan kuşum hasta.
Gel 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 gel.
Burada da kanatları tutulan kuşlar var. Arkadaşlar kanatları tutulan kuşların kanatlarını çektim.
Gel.
Tutup kanatlarını belki kurtarırım diye. Bundan sonrası Allah'a kalmış.
Gel.
Hadi gel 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 gel. Mardin var ya bak yalancı oyuncağı. Havadan kümese giriyor. Bak şimdi girecek.
Gel. Gel. Gel.
Evet. Hadi şu miskiyle bir konuşsana, gelmeye niyeti var mıymış?
Gel, yem var, su var, avrat var, her şey var, gel. Gel. Böyle kuşu sevmiyorum ha.
Arkadaşlar yavaş yavaş videoyu sonlandırayım. Mardin kuşunda böyle bir huyu var. Yani ben Mardin'de kızdığım zaman siz Mardinciler bana kızıyor ama. Yani bilmiyorum ya.
Söyle.
Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Biz şunları bir içeri koyalım. Kendi kuşlarımızı açalım. Belki bir sonraki videoda benim kuşlarım olur. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyoruz. Emir bir şey söylemek ister misin?
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Herkes Allah'a emanet arkadaşlar. Hoşça kalın.